Son bir haftada otelimizde kalanların listesi burada Polat Bey.
Otelin güney cephesindeki beş, altı ve yedinci kattakiler hangileri?
İşte buradaki sekiz oda.
Son bir haftadır hala odada kalanları, çıkış yapmamış olanları ayır.
Beş oda kaldı.
Çift ya da aile olarak gelenleri de çıkar.
Sadece iki oda kaldı Polat Bey.
Bunlardan biri sahte kimlikle kayıt yaptırmış olmalı. Aradığımız adam o. Muhsin'e iki ismi de bildir, hemen araştırsın.
Tamam abi.
Çatıya nasıl çıkarım?
Buyurun efendim.
Adamı tespit ettik abi.
O adamın kayıt işlemini yapan ve odasını temizleyen elemanları çağırın.
Tamam efendim.
Tamam.
Buyurun.
Sahte bir Sırbistan pasaportuyla kayıt yaptırmış. Ender Hoca'nın vurulduğu günde çıkış yapmış.
Şahıs odayı boşalttıktan sonra bir gece başka bir müşterimiz de burada konaklamış efendim.
Sen mi temizledin bu odayı?
Evet efendim, bu katın sorumlusu benim.
Dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Burada kaç gün kaldıysa hiç yüzünü görmedim. Hiçbir gecede yatak bozulmamıştı. Uyumuyordu galiba.
Başka?
Bir de çöpte hep şey olurdu. Böyle küçük rulo yapılmış kartvizitler.
Geceleri niye uyumadığı anlaşıldı. Sen ne hatırlıyorsun adamla ilgili?
Az konuşan kibar bir adamdı. Sanatçı tipli biri.
Onu nereden çıkardın?
Yanında sürekli bir keman kutusu vardı.
Keman kutusu. Yolda gördüğümüz adam Cahit.
Hangi adam abi?
Şurada karşıda keman çalıyordu. Gitmiş.
Abi fazla zaman geçmedi. Yürüyerek gidiyorsa buluruz.
Dur Cahit. Şu çocuk onunla konuşuyordu. Al gel onu.
Gel bakalım buraya. Yürü.
Benim bir suçum yok abi.
Şimdi sakin sakin sorularıma cevap ver.
Tamam abi.
Biraz önce konuştuğun keman çalan adam kimdi?
Bilmiyorum abi.
Ne konuşuyordunuz?
Bana para verdi. Burada yarım saat beklememi söyledi abi. O kadar.
Yalan söyleme. Sen ona bir şey gösteriyordun. Seni gördüm.
Çıkar lan cebindekileri.
Cahit orada. Malı sokakta keman çalan adama teslim edeceksin. Mesajı gönderen Dağlı diye kayıtlı.
Öyle birini duymadım abi hiç. Yeni peydahlanmıştır. Abi son konuştuklarından birini tanıyorum. Bulurum ben onu.
Hadi.